Abi bir kez daha soruyorum.
Buyurun.
Bu 90 litre bölü saniye mi metre bölü saat mi?
Onların bir tanesi gelince yani
Şu anda belli değil.
Onları ayarlayacağız.
Çünkü bak burada 91 gösteriyor orada biraz evvel 60'lı rakamlar gösteriyordu yani.
Şu anda Selim Bey bu şu anda su yüksekliğini gösteriyor.
O tam kalibrasyonu yapmadık biz onu o yüzden.
Bu debi ölçmüyor şu an.
Su yüksekliğini mi gösteriyor şu anda?
Evet.
Evet olabilir.
Şu anda su yüksekliği.
Çünkü çünkü rakamlar farklı yani.
Tabii canım orada orası daha doğru. Orası doğru yani. Beni de çektin mi?
Yüksekliğini gösteriyor şu anda ya.
Çekti Ünlü olmak istemiyorum. Çekmeyin beni.
Bunların bir resimlerini çekeceğiz bakalım.
Ne?
Telefonu verdim işte. Gönderelim mail olarak.
Telefona kalmadı ki. Telefona kalmadı.
Ben gene de hatırlatayım yani yanlış anlama da.
Çok sık takıp düşüyor. Tamam ona bir buna bir bakayım ya. Ona bakamadım ki neden şey olduğunu. Şuradaki mi?
Bir de drenaj pompası
Seviye setiyle alakalıdır ya. Biraz seviye setini
Hmm.
drenaj pompası da drenaj pompası da şey samandıra kapatmıyordu.
değiştirirsek oturturuz şeyi.
İki gün öncesinde.
Evet, İrfan Bey. İrfan Bey halletmişti onu söyledim ben İrfan. Bütün samandıralar çalıyor yani.
Ben
Santimetre yok skalalarında.
Şunların değil mi?
Milimetre orada yine santimetre görüyoruz biz.
Sadece burada sıkıntı.